Kullanılmayan toprakların yeniden tarım üretimine kazandırılması için Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından kiralık tarla uygulaması başladı. Hazırlanan projeyle iki yıl üst üste ekimi yapılmayan tarım arazileri kiraya verilecek. Bakanlık uydu görüntüleri ve saha çalışmalarıyla ilk olarak Konya'da on bin dekar, Antalya'da dört bin üç yüz dekar, Kayseri'de ise bin altı yüz elli parsel boş arazi tespit etti. Hazırlanan proje hakkında bilgi veren Konya Emlakçılar Odası Başkanı Sedat Altınay, ekilmeyen hiçbir arazinin ülkeye faydası olmadığını belirterek şunları söyledi.
Şimdi vatandaş iki yıl üst üste ekmediyse, boş duran arazi atıl vaziyette kaldığından dolayı başka bir vatandaş bulunaraktan devletin öncülüğünde Tarım Orman Bakanlığı'nın uhdesinde yeni bir ekim yapacak kişilere kiraya verilecek. Burada boş tarlaların değerlendirmesi söz konusu. Ekilmeyen hiçbir arazinin bize bir faydası yok. Mutlaka bunların ekilip dikilip oradan ürün elde edilmesi hem ülkemiz açısından hem vatandaşlarımız açısından çok önem taşımaktadır. Tabii ekilmeyen toprak da çoraklaşıyor. Çoraklaştıkça buradaki mineraller de kaybetme durumuna geliyor. Ondan dolayı buranın işlenip ekilmesi ve atıl vaziyette kalmasının önüne geçilmesi gerekmektedir. Olumlu bir uygulama.
Konya Ovası'nda uygulamadan faydalanacak kişileri çalışmayla birlikte dolandırıcılık olaylarına karşı uyaran Başkan Altınay, il ve ilçe tarım müdürlükleri haricinde işlem yapılmamasına dikkat çekti.
İnşallah oradan yetiştirilen ürünler de piyasaya sürüldüğü zaman bizim dışa bağımlılığımız da kalmamış olacak. Vatandaşlarımız Tarım Orman Bakanlığı'yla, ilçe tarım, il tarımla irtibata geçerek arada gezen seyyar, ayakçı, kaçakçı ve dolandırıcı tabir ettiğimiz kişilere kesinlikle itibar etmesinler. Tarım il müdürlüklerinin, ilçe müdürlüklerinin önerdiği ne ise ona tabi olsunlar. Onların dışında vatandaşlarla hareket etmesinler.